Ayağına batan dikenlerle, hayatına çökenlerle, sabah akşam gülenlerle, boş ver aldırma, gülüşünü soldurma. Ayağına batan dikenlerle, hayatına çökenlerle, sabah akşam gülenlerle, boş ver aldırma, gülüşünü soldurma. Toprak gibi, toprak gibi, su gibi, sevseni seveni sev dostum, sev memleket gibi. Toprak gibi, toprak gibi, su gibi, sevseni seveni sev dostum, sev memleket gibi. Ayağına çakıl, diken mi battı? Hayatına acı, zehir mi kattı? Her şeyin tepe taklak, yan mı yattı? Bir demlik çay, biraz muhabbet. Tut elini suya, gir bir toprağa. Aman. Toprak gibi, toprak gibi, su gibi, sevseni seveni sev dostum, sev memleket gibi.
Sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun. Konserimiz bitmek üzereyken hepinizin o güzel ellerinden teker teker öperim. Bravo.
Evladım bir selfie çekebilir miyiz? Torunuma göndereceğim de.
Ne demek teyzeciğim, emrin olur ya. Adeta selfie senin kurbanın olsun dercesine. Ben çekeyim istersen. Benim kolum bir tık daha uzun gibi.
Tamam.
He.
Çok sağ olun.
Her zaman, her zaman. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun, tekrar sağ olun. Ne diyorsun Faruk kardeşim? Konsere katılım oldukça yüksekti. Parayı deve yükünden kaldırdık değil mi?
Para mı? Niye parası Selami? Para mar yok. Ücretsiz halk konseriydi bu. Sevabına.
Sevabına mı?
He.
Ne diyorsun kardeşim sen? Ben 2 saattir bedavaya mı şarkı söylüyorum burada?
Bu lafı sana hiç yakıştıramadım Selami. Hayatta her şey para mı? Sevgi, saygı, anlayış, paradan daha değerli bir sürü duygu var. Demir parmaklıkların ardında öğrendim ben bunu. Para ne ki? İnsanı metalaştıran, hakikatten koparan bir düşman. Hem bu ana kadar hep biz yedik. Bırak da acık halkımız nasiplensin.
Biz yedik derken ben hiçbir şey yemedim Faruk kardeşim, hepsini sen yedin. Ben anca ağzı açık baktım öyle uzaktan.
Seni beni var mı Selami? Ne demiş Mevlana? Bir damla, bir damla daha, iki damla etmez. Bunu sakın unutma. Neyse hadi hazırlan. Akşama ücretsiz bir halk konserimiz daha var. İnsanları bekletmeyelim. Bize yakışmaz. Hadi hadi.
İyi de benim acilen paraya ihtiyacım var ya. Ben borç içindeyim, bitik haldeyim. Alo, kime diyorum ben? Faruk kardeşim.
Ya Gülsün yeri.